Yatırım Finansman Menkul Değerler YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Strateji ve Yatırım Danışmanlığı bölümünden Vahap Taştan. Evet, birinci çeyrek finansal sonuçları açıklanmaya başlıyor. Dün Türk Traktör'le başladık. Yani bundan 3-4 hafta önce hatırlarsanız 12 aylık bilançoları tartışıyorduk. Birinci çeyrek çok hızlı geçti ve beklentiler özellikle bankalar tarafında oldukça kuvvetli. Tabii biraz bankalar üzerinden konuşacağız bu hafta. Beğendiğimiz birkaç şirket var. Özellikle işte birinci çeyrek performansını güçlü beklediğimiz şirketler arasında. Ve işte bugün de Arçelik'in finansal sonuçları gelecek. Dün Türk Traktör geldi. Biraz onun üzerinden konuşacağız. Sonrasında yayını tamamlarız. Önümüzdeki haftalarda zaten yavaş yavaş birinci çeyrek finansallarından beğendiğimiz, seçtiğimiz şirketler üzerinden konuşmaya devam edeceğiz. Şimdi hemen Türk Traktör tarafından başlayayım. Hazır elimizde tabloda varken birinci çeyrek rakamlarına göre yaklaşık 477 milyon TL'lik bir net kar açıklanması söz konusu ki geçen sene aynı dönemde yaklaşık 348 milyon TL seviyesindeydi. O yüzden yıllık bazda karşılaştırdığımızda oldukça yüksek bir rakam. Piyasa beklentisine hafif paralel 450 milyon gibi bir piyasa beklentisi vardı. Onun böyle %5 düzeyinde bir yukarısında açıklandığını görüyoruz. Net satışlarda bir artış var. Yine fiyat artışları burada tabii ki ön planda ve işte ihracat performansında yine birinci çeyrekteki satışlardaki artışa katkı sağladığını görüyoruz. Ya yıllık olarak baktığımızda yaklaşık 3.9 milyar TL yükselmiş bir satış var birinci çeyrekte. Bu da yaklaşık yıllık bazda işte %49'lara yaklaşan bir büyüme getiriyor. FAVÖK tarafına bakacak olursak da zaten yine tablo üzerinden de değerlendirmek mümkün. 572 milyon TL yükselmiş bir FAVÖK var ama FAVÖK marjında hafif böyle bir 1.4-1.5 puanlık bir düşüş söz konusu. Genel detaylarla baktığımızda yani beklentilere paralel olduğu için nötr olduğunu söyleyebiliriz. Diğer taraftan şirket ayrıca 2022 yılına ilişkin beklentilerini de paylaştı. Daha önce zaten paylaşmıştı, yani yurt içi satışlar için işte 53 bin 59 bin adet bir satış beklentisi vardı. Yine ihracatta işte 16.500 18.500 gibi bir beklentisi vardı. Bu beklentilerde çok büyük bir değişikliğe gitmedi. Bu çerçevede baktığımızda Türk Traktör için sonuçların nötr olabileceğini, genel çerçevede nötr olabileceğini söyleyebiliriz. Herkese şimdiden bol kazançlar, iyi hafta sonları dilerim. Kanalımızı takip etmeyi ve yayını beğenmeyi unutmayın diyorum. Herkese tekrardan bol kazançlar.